Nihan abla merhaba.
Necip iyi mi?
Ee, iyi canım. Niye ki?
Ay, kızcağız salya sümük kapıyı açıp çıkınca Necip'e bir şeyler oldu sandım.
Ha yok yok iyi dayım, gel içeride. Hatta daha iyiye gidiyor.
Nereden anladın?
Kakası normalmiş artık, sulu değilmiş. Yani sen daha iyi bilirsin tabii bilimsel olarak.
Halime Hanım burada değil mi?
Anneannem sabah fenalaşmış da bizim eve götürmüşler.
Sen mi bakıyorsun Necip'e?
E, evet. Evet ben de çorbasını içiriyordum.
Merhaba Necip Bey. Nasılsınız? Umarım daha iyisinizdir. Tansiyonunuzu ölçelim.
Çok uzun sürer mi muayene?
Yok yok, zaten birazdan hastaneye dönmem gerekiyor. Tamam, tansiyonun da iyiymiş. Canım sen iyi olmaya çalış. Ben hastane çıkışında tekrar uğrarım.
Her şey yolunda mı?
Evet, çok iyi. Çok teşekkürler.